Değerli kardeşlerim, 50. ayetle başlayalım. Ne söylemek istediğini anlamaya çalışalım. Biz ipuçları veriyoruz. Bu arada biz peygamberlerin hiçbirini falan bilmiyoruz, tanımıyoruz. Zamanımızda var mutlaka. Bunu anla diyorsa, virüs varsa, felaketler, rüzgarlar, fırtınalar, firavunlar varsa Musa'lar, İsa'lar vardır. Ama nerede, kim, ne bilemiyoruz. İnşallah biz de gede itaat ederiz, gemisine bineriz. Biz bilemiyoruz. Ondan haberdar değiliz. Öyle deyince biz bir şey biliyoruz, biz tanıyoruz. Yok yok bilmiyoruz. Ama şu kesin, biz itaat ederiz. Allah hangi kime Musa demişse ona itaat ederiz. Bilgilerimizi sıfırlarız. Kime İsa demişse itaat ederiz. Bizim gayemiz Allah'ın itaat et dediği insana itaat et demektir. İtaat etmektir bizim işimiz. Büyüklük falan da taslamayız. Çünkü büyüklük taslayacak konu bırakmayız etrafımızda. Birileri pöfpöflerse o bizim düşmanımızdır. Birileri bizi alkışlarsa o bizim düşmanımızdır. Ondan da bizi arız. Ey Muhammed de ki öyleyse Allah'a koşun. Gerçekten ben size onun tarafından gönderilmiş apaçık bir uyarıcıyım. Bu ayette hiç yorum yapmak istemiyorum. Aklı olan düşünür. Hiçbir yorum. Ey Muhammed de ki ayetin dışına çıkma şansımız yok. Genel ya da özel. Öyleyse Allah'a koşun. Allah'a koşun ne demek? Nuh'a koşun diyor. Ya da Muhammed'e koşun. Peki nasıl olacak? Peygamberler, hep peygamberler üzerinde felsefe. Mana o. Yani o dala tutunun, o gemiye binin, Muhammed'in gemisine binin. İşte yakıştırmalardan geçelim onlardan. Geçmişteki peygamberlere inanmak kolaydır. İçinde çağında bulunduğunuz, içinde bulunduğunuz zamandaki size gönderilen peygamberlere inanmaya çalışın. Geçmiş peygamberlere gıyabı inanmak kolaydır. Bu inanmak değildir. Bu inanmak değildir. Günümüzde sizi imtihan eder. Bakayım inanıyorlar mı, inanmıyorlar mı? Bir Muhammed daha gönderir. Bir Muhammed daha gönderir. 10 sene sonra bir Muhammed daha gönderir. 20 sene sonra bir Muhammed daha gönderir. Ben eski Muhammed'e inanıyorum. Yeni Muhammed'e inanamam. Deme şansı yok. Eski Musa'ya inanıyorum. Yeni Musa'ya inanamam. Eski İsa'ya inanıyorum. Yeni İsa'ya inanamam. Eski Nuh'a inanıyorum. Yeni Nuh'a inanamam. Eski İbrahim'e inanıyorum. Bu kolaydır eskiye. Çünkü o yok. Baskı altında olmaz. Yani ona karşı bir büyüklük taslayamazsın. Neyse adını söyleyek, selavat getirmek dersin. Selat selam olsun, hayırlarla ya dedin. Biz işimize bakak. Çünkü onları görmedik. Ama görmedik demeyeceksin. Olay bu. Muhammed. Ey Muhammed de hangi Muhammed?
Hangi Muhammed? Hangi Musa? Hangi İsa? Hangi Nuh? Hangi İbrahim? Değerli kardeşlerim, burada sadece uyarılmak, uyarmaktır Muhammed'in işi. Uyarsın, uymazsın ya da Muhammed'in gemisine binersin, binmezsin, Nuh'un gemisine binersin. Bu senin irade vermiş Allah senin iradende zayi etmiyor. Nereye kadar? Mahşere kadar. 51. ayet. Allah'la beraber başka bir tanrı uydurmayın. Bulunduğunuz yerleri tanrı edinmeyin. Resimlerinizi, filmlerinizi, alkışlarınızı tanrı edin, paranızı, pulunuzu, nefsinizdeki enaniyeti, gurur kibiri tanrı edinmeyin. Tanrı bu. Yoksa puttan, heykelden, helvadan yapılan, geçmişlerde işte rivayet olunmuş ki helvayı yapıyorduk, put yapıyorduk. Bu da Ebu Cehil de inanıyordu ama put yapıyordu. Başka şeylerini tanrı diyor. Onun için de dönemedi. Kabul ediyor, sen peygambersin diyor, sana dönemem diyor. Niye? İşte enaniyeti var, gururu var. İşte asıl tanrı gururudur. Başka bir tanrı uydurmayın. Yani uydurmak ne demek? Heykel filan yapmak değil. Uydurma. Nefsinden uydurma. Nefsin içindeki afatlarda uydurma çok olur. Gerçekten ben size onun tarafından gönderilmiş apaçık bir uyarıcıyım diyor. İnandılar ha, şimdi hasta inanırlar. Bilmiyoruz Muhammed nerede, yeni Muhammed nerede, yeni Musa, yeni İsa, bilmiyoruz tabii. Ondan haberimiz yok. Ama bu ayetlere uyarsa, bir de ya Rabbi bir Muhammed kim bu Muhammed ya? Bizi doğru yola götürecek Muhammed kim ya Rabbi? Diye aramazsan yok. Sırat-ı müstakime hidayet eyle diyor. Nasıl hidayet? Ben arayacağım ki diyorsun. Allah da hidayet etsin. Ben o yolda olacağım ki demek istiyorsun. Fatiha suresi. Değerli kardeşlerim, 52. ayete geçelim. Apaçık. Hiç gizli olan bir şey yok ki zamanımızda. İnternet çağındayız. Bir kelime yaz, dünya duyuyor. Apaçık işte. Böylece onlardan öncekilere de herhangi bir peygamber gelince, böylece onlardan öncekilere de herhangi bir peygamber gelince, herhangi bir peygamber gelince, herhangi bir peygamber gelince, ne anlıyoruz bu kelimeden? Herhangi bir peygamber gelince, adı Musa mı, İsa mı, Muhammed mi bilmiyorum. Onun hakkında da mutlaka bir sihirbazdır. Yani bu baş edilemeyecek. Bunun söylediği sözlerin altında kalmama imkanı yoktur. Altında kalıyor. Ne diyelim? Sihirbaz diyelim buna. Hakikaten sihirli bir kelimeleri var. Yani hiç aklımıza gelmeyen Kur'an'da manalar çözüyor. Nerededir? Bilemiyoruz ki. Aramızdaki bir peygamber nerededir? Hep beraber aramamız lazım. Ayrı konu. Bilemiyoruz, tanımıyoruz. O ayrı konu. Böyle deyince yani sanki biz biliyormuşuk. Birinden vekalete. Yok yok.
Biz Allah rızası için bunları aşmak zorundayız. Hep birlikte aramamız gerekiyor. Nerede bilemiyoruz ki işte. Hidayeti bulmamız lazım. Şeytanın nefislere verdiği vesveseden kurtarmak lazım. Şeytanı arkadaş etmiş, kardeş edinmiş. Daha bu adam neyi arasın yani? Peygambere ne gerek? Mutlaka herhangi bir peygamber gelince, demek ki herhangi bir peygamber gelmiş size. Gelince diyor, gelmiş size demek ki. Afat, felaket varsa Nuh gelmiş size. 1000'den 50 yıl eksik. 50 yılda sizi irşad etmek için, sizi doğruya götürmek için uğraşacağımış. Nuh, öyle anlıyoruz biz. Ben öyle anlıyorum. Siz de aksini anlayın bakalım. 1000 yıl derdi. 1000 yıldan eksik 50 yıl. Demek ki 1000 yıldan eksik 50 yıl varsa Nuh bölümünde demek ki 50 yıl tamamlanacak. Eksik. Niye desin ki eksik? 1000 yıl Nuh'un ömrü vardı derdi. Gayet kısa. 1000 yıldan 50 yıl eksik. Kafa şarj edecek, şarj. Şeytan emellere, dünyevi emellere, ferasetlere, şeytan işlere şarj ediyor. Niye? Şeytan destek. Ama böyle de Allah destek veriyor. Anlayın diyor. Anlayın diyor. Anlayacağız. Ne kendimizi temizledikten sonra anlayacağız. Nasıl temizleyeceğiz? Dediler. Bu sihirbazdır veya bir delidir dediler. Hakikaten de doğru kelimeler insana şu lakabı da, deli da, ismi daha. Çünkü bilmiyor adam. Ya deli diyecek, ya sihirbaz diyecek, ya kafayı yemiş diyecek. Ya böyle bir mana olmaz diyecek. Olmaz diyorsan Allah belanı vermiş demektir. Abi her 10 yılda bir peygamber gönderir. Allah'a göre zorluk yok. Geçmişten her şey de tarif edilmez. Yani geçmiş her şeyi bilecek de gelecekte şu gün şey olacaktı, bugün yok böyle bir şey. Göstermek istediği o kadar. O zaman imtihan gereği olmaz. İnanma felsefen olmaz ki. Habersizden kapını çalar. Tanımama rağmen kapını çalar. Olay bu. Bilmiyoruz nasıl çaldı, niye etti, firavunlara nasıl gitti adam, kim? Ayetin anlatmasından anlıyoruz. Yoksa biz bilmiyoruz ki. Nereden bilelim? Onlar birbirlerine bunu mu tavsiye ettiler? Hayır, onlar azgın bir kavimdir. Biraz önce ne dedi? Çift yarattık dedi. İşte bunu tavsiye etmişler. Onlar birbirlerine bunu mu tavsiye ettiler? Hayır, onlar azgın bir kavimdir. Demek ki azgın kavim ne oluyor? Birbirlerine doğru şeyi tavsiye edemeyen, evet Nuh'un gemisine ya da işte zamanımızda hangi peygamber ise, hangi peygamberlerse biz bilemiyoruz. Nerededir, nedir? Biz ancak ayetlerden keşfimize göre söylüyoruz. İşte kimi diyor Musa gelmez, İsa gitmez falan. O zaman bu felaketin karşılığı var. Buna ne diyorsun? Geçmiş tüm kavimlerin durumunu gör, felaketi görünce terazinin biri boş kalır yoksa. Felaketin bir tarafı, kefenin bir tarafı felaketlerle dolduysa iki gözlü bir diğerinde de peygamberler vardır. Daha bunun açık yönü. Ha nerededir biz bilemeyiz.
Nerededir, kimler onu bilemez ama buradan bu çıkıyor. Onlar birbirlerine bunu mu tavsiye etti? Hayır, onlar azgın bir kavimdirler. Alimi, uleması, kanaat önde. Azgın bir kavimmiş. İyi şeyler birbirlerinin kulağına çiftler olarak fısıldamamışlar. Çiftler yaratıp düşünmeyecek misin? <laughs> Evet, çiftler yaratmış. Birbirlerine hep yanlış fısıldamışlar. Yanlış tavsiyelerde bulunmuşlar. Şeytani feraset, çıkarlar, dünya menfaati, makam, mevki, alkış, ünvan, şan vesaire. Haydi kurtarsın onlar sizi. Haydi yardım da kesilmiş. Allah'tan yardım yok. Rab yardımı yok. Terbiye yardımı yok ki doğruyu görsün. Temizlenme yardımı yok ki göz açılsın, doğruyu görsün. Doğru anlayabilsin. Ne diyecek? Sihirbaz delidir diyecek. Göz açılmamış, gözü kapalı. Ama el garibi kel ama.